Bu ne? Sağa ve sola gidiş var.
Oğlum first person ne ya?
Bu ne ya? Amına kodumu.
Lan bu ne? <laughs> Bir avcı beni
Birinci oldum ya
Sağ ve
yedi ya.
rastgele bir şekilde.
sol böyle bir sıkıntı yaratıyormuş demek ki.
Random bir şekilde birinci oldum. Bazıları yanlış yola mı gidiyor?
Çarptık moruk. Büyük bir kaza yaşadık.
Bu ne?
Göremiyorum önümü. Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Bu ne?
Uçağa dönüştüm.
Ne avradına? Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Ne oldu bize lan?
Bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum. Vurma kimse o yoldaki.
Berk kötü misin amına koydum?
Vurma!
<laughs>
Ne ben? Emekli pilotum yarrak.
Lan bana kim vuruyor?
Sensin o bana vuran Avel.
Hey amına koyayım.
Sırf o sarı noktayı almadım diye mi oldu ya?
Saça salağına bak.
Arabaya tekrar dönüyoruz.
Şeye salak deme, çaça bir eşek.
Sırf o sarı şeyi alamadım diye beni geri döndürdü.
Tüh.
Evet, o sarı şey checkpoint oluyor kanka. Yarışlarda oluyor genelde.
Olur mu abi?
<laughs> Vurma.
Ne oluyor?
Neye dönüşüyoruz acaba birazdan? Bu ne lan?
Önümü göremiyorum. Benim tavan çok engin moruk.
Vallahi hiçbir şey gözükmüyor lan.
+1.
Onunuz.
Hiçbir şey görünmüyor.
Random bir yuvarlanmalar yapıyor. Aa, Berk'e bak.
Hiçbir şey görünmüyor.
Bir anda üçüncü olup birinci oldum geri.
Ben de bir anda birinciden üçüncüye düştüm.
Ah. Oh be.
Ne haber gençler?
İyidir moruk.
Lan lan!
Ayıp ediyorsun moruk ama ayıp ediyorsun.
Evet beyler, botumuz kolay gelsin.
Ay amına.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Her yerde her zaman yarışı mı bu, ne bu?
Ananın! Alamadım.
Ya tipe bak.
Ne yapıyorsun? Öküz.
Dönüyor, almak için dönüyor öküz. Biz yokmuşuz gibi oynuyor.
Bana vurdu amına kodum.
Gördüm. Bana da vurdu.
Evet.
Kimdi lan o?
Benim oğlum, benim kim olacak başka?
Kenan.
Göt pezevenk ibne.
Çaça ile bana hala arkamda moruk. Yani. Yetişiyor bu arada ha, minik minik de olsa.
Uçak.
Allah kahretsin.
Çekil şuradan.
Moruk bu infoyu verme bu arada. Adamlar da şaşırsın amına koyayım. Belki görmezler.
Görüyorlar oğlum. Gerçi doğru.
Görünüyor map'te.
Amına koyayım. Çok fena moruk, biri patlayacak şimdi.
Buralar basit moruk ya. Sen şey yaptın mı? Flying School'u.
Yok.
Orada çok daha zorları var.
Bir patlar belki moruk.
İnşallah. Bir anda öylesine birinci oldum.
Nasıl? Ha sen sol taraftan geliyorsun. Moruk.
Bu ne lan?
Nerede bu elemanlar ya?
Çaça'nın sesi bile çıkmıyor ya. En sevdiğim.
Nefes sesi bile duyulmuyor.
Oyuna girdim.
Aynen öyle.
Oyunun bug'ına girdim şu an. Odaklı oyun.
<laughs>
Bu bak.
Gabuga.
Bahanelere bak. Moruk ayıp ediyorsun ama.
Lan nereye çarpıyorum ben? Sana, sen mi bana çarptın?
Evet bana çarp.
Ben görmüyorum seni, görmüyorum. Lan öküz!
Lan ne yapıyorsun? Görünmüyor. Ben önde olduğum için göremiyorum seni. Ayı.
Ben öndeyim öküz.
Ha sıçtık. Ne bu? Tek tur mu? İkinci tur mu?
Communist Suicide'e bak.
Öyle bak. Çarpacağı kimse olmayınca boşa düşene bak.
<laughs>
Oyun bug'ına gittim abi.
Neyse.
Oyun bug'a gittim abi.
Çaça yetişirsem vites topuzunu senin için saklıyorum moruk.
Ağlayın.
Ağlıyorum abi.
Ağlayın ağlayın.
<laughs>
Evet ağlayın abi. Evet.
Evet evet ağlayın abi geldi.
Ağlıyorum ya.
Ağlama sesleriniz güzel geliyor.
Furkan çok yakın gidiyoruz moruk ya.
Moruk ne yapalım ya?
İkinci de olsam, ikinci de olsam ben seni berabere ilan ediyorum moruk.
Zirvede.
Ama çarpma bana.
Zirvede.
Çarpma bana!
Oğlum göremiyorum ben seni, göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
First person. Bir ikinci oluyoruz moruk ya.
Lan ittirme beni, ittirme beni.
Dönmeler sıkıntı. <laughs> Dönmeler sıkıntı. Amına koyayım dönemiyorum seni.
<coughs>
Hayır. Yapma bunu.
Ne oldu?
Bak ne oluyor lan?
Anlamadım anne.
Patladım moruk.
Ne oldu sana moruk? Ne
Nasıl
Duymuyorum
oldu sana?
patladın?
hiçbir şey.
Ne bileyim ben görmüyorum seni.
Ananın. Güzel.
Ay sokayım ya. Araba yan düştü, patladım kanka.
Onu düzeltmen lazım kanka.
Uçağı düzeltmedin mi?
Uçağı düzelttim.
Ben taklalar çekiyorum ama ne yaptığımı da bile bile bilmiyorum. Bırak artık kendini, sal arabe.
Ananın hayır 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 hayır.
Moruk ben ters döndüm.
Hayır. Tamam güzel.
Üçüncü oldum amına koyayım ya. Nasıl bir takla bu ya?
Moruk. Dualarıyla yaşıyorum şu anda.
Bir halt göremiyorum. Bir halt göremiyorum.
Bir halt göremiyorum.
Moruk bir saniye. Eyvallah.
Moruk bir saniye.
Ya amına kodum.
Görüşürüz.
Ya sikeyim senin belanı ya.
Küfür yok.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Küfür yok.
Ne oldu lan?
Küfür yok.
Amına koyayım, çarpıp suya düşürttü.
Şöyle yerinde kal bakayım.
Neden böyle bir şey yaptın? Kenan neden böyle bir şey yaptın?
Şöyle bir tozumu yut bakayım şöyle.
Valla bilmiyorum
Gerçekten
<laughs> Ne oldu
ya.
Çaça'yla aynı seviyeye düşmek istediğine emin misin?
Çaça? Çaça ne oldu moruk ya?
Çaça bana yaptıktan sonra sinirim bozuldu. Çok düşünmedim yani ondan sonrasını.
Çaça uzun zamandır kimseye laf edemiyor. Beni buldu.
<laughs>
Şöyle bir tozumu yut bakayım. Ama suyun içinde
Sen nasıl birinci oldun birdenbire?
Bilmiyorum yani. Devam et. Ne oldu? Ben nasıl birinci oldum ya?
Üstümden geçtin.
<laughs> Nasıl ya?
Ne oluyor lan? İnşallah üçüncü lap yoktur yani, yeter.
Yok üçüncü lap.
Gele bir
Çaça çok uzakta galiba. O yüzden ağlama sesini duyamıyoruz.
Herhalde.
Önümde taş kalmasın benim.
Keşke helikopter olaydı ya. Bana vuruyorsun.
Lan! Sen bana vuruyorsun.
Ne sen bana vuruyorsun? Öndeki benim ya.
Öndeyim artık satayım. Birinciyim ben şu an.
Ne koyayım ya.
Salağa bak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Ne oldu lan? <laughs>
Evet, Çaça'yı izliyoruz. Sonuncu izliyoruz.
Ne oluyor lan? Sonuncuyu izliyoruz. Sesi soluğu çıkmayana bak.
Sen niye wrong way deniyor?
Sen bayağı geridesin oğlum. Neredesin sen amına koyayım?
Furkan şu an o kadar çok ağlıyor ki.
Kanka.
Adam yarışı bitiremedi.
Çünkü en sonuncuydu. Son lapta beni geçti.
Kanka.
Şu an çıldırıyor amına koyayım.
Bana niye wrong way diyor?
<laughs> Kanka ne oldu biliyor musun? Bak açıklıyorum sana bak.
<laughs> Bana
Bak bak finish yeri bak bak.
Belki
Yaklaşık 10 metre bak. 10 metre gitse bitirecek. Adam gidip duvara çarpmış ters dönmüş.
ve düz gidiyor değil mi?
<laughs> Vallahi.
Evet.
Ne oldu moruk?
Ne moruk çarpma yok ya.
Vuramıyor mu arkamdan? <laughs>
Çarpma niye yok moruk ya? Bu elemanlar kendi arabalarını alabilmiş tekrardan. Ben alamadım.
Ben de alamadım. Bu ne lan? Arabadan başka bir arabaya mı dönüyorsun?
Ya şey oluyor. Bazı yarışlarda bazı arabaları seçmene izin veriyor.
Ne lan?
Bana bunu seçmeme izin veriyor mesela. Demin FMC'i seçmeme izin verip bunu seçtirmedi. Hay amına koyayım, yazıyı sonradan gördüm ya.
Özellik kullandınız.
Ya kullanamaz mıyız diye bir şey mi oldu?
Özellik kullandınız.
Şey mi oldu?
Moruk.
Nesi dedin Efe'nin?
Kullandınız. Özellik kullandınız.
Onun avradını hayır.
Üf bu ne lan?
Pyro mu lan bu bakayım? Yok değil.
Çüpikopter değil mi ya bu? Çüpilopter. Öyle bir 360 şekilde.
<laughs>
<laughs>
Aa!
Helikopter versin diye dua ediyorum şu anda. Bu ne?
Çift.
Bilmem bunu.
Ya checkpoint kaçırdım amına koyayım.
Ya amına koyayım. Ben de kaçırdım bu arada.
Adam patladı üstüne geldi ya.
Ben de kaçırdım bu arada.
Adam her halükarda zarar ama. <laughs>
Cem ya.
Neye patlamış olabilirsin lan?
O arada geçerken vurdu galiba.
Aradan geçerken.
Salam.
İyi ki birbirimize dokunma kapalı.
Ne oldu lan?
Dördümüz de yığılabilirdik.
Yo ben geçmiştim oradan. Yarrağıma kadar.
Ne oluyor lan?
At sike.
Oğlum çok tatlı ilerliyorum. Pembe pembe ilerliyorum.
<laughs>
E moruk.
Boşa düştü. <laughs> E'ye bas ki.
He, bunu bilmiyordum ki oğlum. Vay amına koyayım ya.
Sudan karaya geçiyorsun. Aynı şekilde devam etmeye mi çalıştın gerçekten ya?
Evet, uzun bir süre boyunca.
Evet.
Fuck, onu bilmiyordum. Bu araba neymiş lan, güzel bir şey benziyor.
Oha, inanılmaz güzel bir map. Pillars of Arun diye bir şey.
Kaçırdım amına koyayım. Ne yapacağım ben?
F'ye basılı tutacaksın.
Öyle bir şey yok.
Avni amına.
Zeki insan.
Eşeğe bak. Avni.
Ben de kaçırdım bu arada.
Eşeklere bak. Avnilere bak.
E'ye basacaksın.
Wrong way yazıyor abi.
Abi bana vuramıyorsun abi.
Ben kırmızıyı
Abi kaçırdım abi. Yıkılın lan. Ölün lan.
alamadım, vay amına koyayım.
Çıldırmış bu.
Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Avnilere bak. Abi eğleniyor.
<laughs> Sakat lan bu adam.
Çıldırmış bu.
Evet abi şu an içeridemiş gibisiniz.
Moruk ben bir daha kaçırdım. Kaçırmadım.
İçeridemiş gibisiniz. İçeride.
Bilmiyor. <laughs> <laughs> Ya sen içerlemiş gibisin moruk.
Çaresize bu.
Bir anda combo yaptın kanka, her şeyi sıraladı.
İçerlemiş gibisin, içerlemiş oldum.
Neden bu kadar çaresizsin ki?
Ağlayın abi.
Bakayım.
Ağlayın. Ağlıyorum. Eğleniyorum. Eğlence. Checkpoint kaçırdım ama.
Tabii adam kafayı yemiş.
Eşeğe avniye bak. Eşeğe bak.
Kafayı yemişe bu.
Eşeğe bak.
Ne biçim içerlediyse amına kodumun domatesi.
Kusura bakma Çaça, o kadar üstüne gelmek istememiştik. Affet bizi.
Ay, şu an eğleniyorum.
Nasıl olur da Kenan'a yetişmiş olabilirim ya? Gömdün mü bir yere?
Yok ya, checkpoint'i kaçırdım. Orada uçağı alamadım ilk başta.
Abi iki harita yol kat ettim size. İki harita yol. Şu an görünmüyorsunuz.
Vay be.
Basit oyun.
Ya konuşmaya devam ediyor bu Amel.
Ağlayın abi.
Oyuncu oyuncu.
Vites noktasının üstüne bekliyorum abi vites noktasına.
Çaresiz.
İstersen. Eğleniyorum. Aranızda yarışın abi, ben önden kaptırırım zaten.
Oğlum lan ne biçim içerlemiş tipini şeklini sikeyim ya.
<laughs> Eğleniyorum şu an.
<clears throat> Nasıl benden daha hızlı gidebiliyorsun?
Ses çıkmıyor. Ses çıkmıyor. Abi ses çıkmıyor şaşırdım. <coughs> Eğleniyorum. Yalnız şu an ikinci ya da üçüncü olursam çok güzel geliyor.
Ne anlatıyor acaba adam?
Moruk Lepçe gelmişiz. Arabaya düştüğünde denedin mi Berk?
Hayır. Kendi arabam çünkü.
Ne basmıyor mu?
Böyle bir şey bu ne abi? Şu an üçüncü oldum bu arada.
Oğlum araba değiştiriyorsun. E'ye o yüzden basabiliyorsun orada.
Oğlum bu arabayla çok uçtuğum için uçağı kaçırdım ama. <laughs> Salaklığa bak.
Salağa bak.
Enayiye bu.
<laughs>
Salak çaçaya bak. Geçtim çaça salağını.
Abi hakaret ediyorsun sen bayağı çıldırmışsın içerlemişsin.
İçerlemişsin moruk.
Amına kodumun ilkel pezevengi ya.
İçerlemişsin moruk. İçerlemişsin moruk sen.
Sen şu an bana hakaret ediyorsun ama sen hakaret etmiyorsun.
Sen içerlemişsin moruk.
Tamam abi şu an kimin çıldırdığı belli oldu. Yeah. Yeah. Şu an inanıyorum eğleniyorum.
Delirmişe bu.
Kafayı yemiş kendi kendine konuşuyor ya.
Çıldırışa bak. Aynaya bak.
Çıldırmışa bak diyor bile ya.
<laughs>
Yazıklar olsun lan size. El birliğiyle Çaça'yı bitirdiniz amına koyayım.
Çaça nefesini tut.
Ben bir şey yapmadım.
Çaça zaten bitikti.
Abi adam şöyledir. Bir insan psikolojisi bozulmuşsa ya hakaret eder ya da bir şeydir yani.
Çaça nefesini tut, tozunu yutuyorsun. Çaça nefesini tut, tozunu yutuyorsun.
O yüzden içim rahat şu an. İstediği kadar birinci olabilir. Çıldırmış.
Aralıksız 10 dakika boyunca konuşmaz mı moruk bir insan çıldırdıysa?
<laughs> Bak kendini şimdiden tatmin ediyor kanka adam.
Abi ve konuşmadan önce siz 15 dakika falan konuştunuz galiba.
<laughs>
Bilmiyorum. Word bence.
Bir bak.
Psikolog.
Çaresizim.
O yüzden ağlayabilirsiniz.
Devam ediyor ya bir de.
Eğlendiriyorsun bizi Çaça, eğlence.
Olur gibi, olur gibi, olur gibi. Olur.
Çaça jet sikimin tozunu yutmaya ne dersin?
Yeşici.
Çaça, ha?
Leş siki mi? <laughs>
Yeşici.
Al bunu.
Leş siki geldi.
Leş siki
Çaça aldın mı bunu?
Yeşici.
geldi.
Aldın mı çaça, aldın mı ha? Yedin mi tozumu? Böyle ağzına ağzına yedin mi moruk?
Yedim kanka, yedim kanka. Yedim kanka, helal.
Niye anlamadın ama?
Afiyet olsun moruk.
Afiyet olsun kanka. Eyvallah, güzelmiş.
Afiyet olsun.
Toz bayağı iyiymiş.
Sana afiyet olsun moruk, ben yemedim.
Ben alacağım, aldım. Kolay gelsin abi.
Ne aldın lan?
İçine aldı.
Yorra.
<laughs> Bak şimdi bak.
Yarram.
Bak çaça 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 seyret. Çaça bak, bunu senin için seçtim. <laughs>
Senin tipine sokayım ya.
Oğlum insan niye bu kadar hırslı olabilir ya?
Sakit. Sakit.
Sakin.
Tipe bak.
Ya Çaça sus sus.